Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Selamun aleyküm sevgili dostlarım. Daha önce Kemal Kılıçdaroğlu ortaya bir söz attı. Helalleşelim dedi. Helalleşelim dedi de bu zat ya helalleşmenin manasını bilmiyor ya da gündemi değiştirme çabasında. Tamam Kemal Bey, helalleşelim. Yalnız sana önce helalleşmenin nasıl olması gerektiğini öğretmem gerekecek. Helalleşmeyi şöyle yapabilirsiniz. Din ve imanları çalınan, hayatları zindana çevrilen, canları ve evlatları ellerinden alınan, dünyaları başlarına yıkılan, malları gasp edilen, vatanları satılan, zarara uğratılan insanların zararlarını ödersiniz. Sonra da hakkınızı helal edin dersiniz. Muhatabınız da helal olsun derse helalleşmeyi bitirmiş olursunuz. Helalleşme budur, anladınız mı Kemal Bey? Buraya kadar anladıysanız ödemeniz gereken hesaplardan bazılarını size tek tek sayayım. Osmanlı'yı yıkma dedikodusu ayyuka çıktı. Sosyal medya çalkalanıyor. Herkesin diline düştünüz. İlyas Salman bile biz Kurtuluş Savaşı'nı Osmanlı'yı yıkmak için yaptık diyor. Ona ve diğerlerine inanmıyoruz, hesaba katmıyoruz derseniz ben size bir CHP milletvekilinin ismini vereyim. Mustafa Kemal'in arkadaşı ve 1950 yılına kadar da CHP'de milletvekilliği yapmış olan Falih Rıfkı Atay, gerçekte Kurtuluş Savaşı diye bir şey olmadı. Cumhuriyet kamuflajı içinde Ankara'da kurulan paralel hükümet Osmanlı'yı yıkmak içindi. İçlerinde hiç Türk yoktu. Tamamı Mason localarının desteklediği Selanik ve Macar Yahudisi idi diyor. Böylece Osmanlı'yı yıkanları bir bir ifşa etmiş oldu. Bu iki adamın itirafları yeterli gelmediyse bir üçüncüsünden bahsedeyim. Filistin'deki gayrimeşru Yahudi işgal devleti İsrail'in ilk Cumhurbaşkanı Chaim Weizmann.
Biz Yahudiler Orta Doğu'da yıkılmaz denilen devleti Osmanlı'yı yıkıp iki tane devlet kurduk. Onlara öyle güzel sistem inşa ettik ki Türkler bize Filistin'i vermeyen Abdülhamid'e en az 200 sene daha söverler diyor. Yine anlamadınızsa Chaim Weizmann, Falih Rıfkı Atay ve İlyas Salman'ın sözlerini bir araya getirin ve tekrar okuyun. Yani yıkılan Osmanlı'yı geri getirin ki helalleşelim Kılıçdaroğlu. 1909'dan başlayarak 15 Temmuz 2016 Türkiye'yi işgal girişimine kadar bütün darbelerin içinde CHP vardı. Bu darbelerde şehit edilenlerin canlarını, gazilerin kanlarını, milletin akan gözyaşlarını, çalınan mallarını geri getirin ki helalleşelim Kemal Kılıçdaroğlu. Benim ailem 6 nesil boyu darbelerle uyandırıldı, zulüm ve işkence ile akşama kavuşturuldu. Büyük dedem 2, Çanakkale gazisi dedem 4, babam 4, ben 5, oğlum 2, 2013 yılında doğan torununda bir darbe gördü. Sen bu darbelerde kaybettiğimiz maddi ve manevi zararlarımızı bize ödeyin ki helalleşelim Kemal Kılıçdaroğlu. Dedem Çanakkale gazisine katıldığında henüz 14 yaşında bir çocuktu. Savaş sonrası devletin bağlamak istediği gazilik maaşını ben para için değil Allah için savaştım diyerek reddeden gazi dedem şapka giymemek için ölünceye kadar köyünden dışarı çıkmadı. Yozgat'tan Çanakkale'ye gidebilen insan köyünden ilçeye gitmedi. Niye? Şapka giymemek için. Jandarmalar ufukta gözüktüğü zaman köyden kaçıyor ve çiftliğimizdeki gizli kulübesine saklanıyordu. Gazi dedeme yaşatılan hapis hayatının hesabını öde ki helalleşelim Kemal Kılıçdaroğlu.
Son bir asırda benim ailem 4 şehit, 2 gazi verdi bu vatan için. Siz bunlara olan minnet borcunuzu ödeyin ki helalleşelim Kemal Kılıçdaroğlu. 1960 darbesinden sonra Kur'an alfabesini öğrenmeye başladığım günlerde beni 60 kadar çocuk ile beraber hem hapsettiler hem de aç bıraktılar. Kur'an-ı Kerim'i elimden aldılar. Siz benim ve bütün Kur'an talebelerine yaşattığınız zulmün hesabını ödeyin ki helalleşelim Kemal Kılıçdaroğlu. Dünyanın hiçbir ülkesinde dil katliamı yapılmamıştır tarih boyunca. CHP bir gece bu milletin alfabesini değiştirerek adeta hafıza katliamı yaptı. Bu katliamın hesabını ödeyin ki helalleşelim Kemal Kılıçdaroğlu. Dil katliamı yetmedi. Bir de bu milletin geçmişi ve mirası olan bütün kitapları, tapu sicil kayıtlarına varıncaya kadar devletin belgelerini hurda kağıt niyetine Bulgaristan'a sattınız. Siz kitap ve belge katliamının hesabını ödeyin ki helalleşelim Kılıçdaroğlu. Bu milletin meclisinde Hristiyan olalım mı olmayalım tartışmasını CHP olarak siz yaptınız. Bunu sizler Hristiyanları çok sevdiğiniz için mi? Yoksa başka sebeplerle mi yaptınız? İslam düşmanlığına olan durumunuzdan dolayı mı yaptınız? Allah düşmanlığına olan kininizden dolayı mı yaptınız? Bunların hesabını ödeyin ki sizinle helalleşelim Kemal Kılıçdaroğlu. Bu milleti dinsiz, imansız yapmak için Allah'ın dini İslam'a karşı her türlü ihaneti yaptınız. Hesabını ödeyin ki sizinle helalleşelim Kemal Kılıçdaroğlu. En büyük ihaneti camiler ve medreselere yaptınız. Camileri kapattınız, camileri sattınız, camileri müze yaptınız, camileri ahır ve samanlık yaptınız, camileri bar ve pavyon yaptınız, camileri CHP'nin parti binası yaptınız, camileri yıkıp harabeye çevirdiniz. Sakın hayır demeyin. Size bunları bir bir gösteririm. Bizim mabetlerimize yaptığınız düşmanlık ve ihanetlerin hesabını ödeyin ki helalleşelim Kemal Kılıçdaroğlu.
İhanetler ve düşmanlıklar silsilesi bu kadar da kalmadı. Asla buna son vermediniz. Bir iddiaya göre Kurtuluş Savaşı'nda kaybettiğimiz insan kadar insanımızı istiklal mahkemelerinde katlettiniz. Üç Aliler ve Topal Salih sanığın idamına, muhakemenin bilahare yani daha sonra yapılmasına diye karar veriyorlardı. Siz katlettiğiniz o kadar insanın hesabını ödeyin ki helalleşelim Kılıçdaroğlu. Neydi şu şapka kanunu? Hani şimdi siz şapka giyiyor musunuz? Hayır. Bu millet için ne faydası vardı? Sizin için düşmanları katletme aracı mıydı bu şapka? Şapka yüzünden nice canlar toprağa düştüler. Şapka yüzünden katledilen suçsuz insanların hesabını ödeyin ki helalleşelim Kemal Kılıçdaroğlu. İyi bir fizik alimi olan İskilipli Atıf Hoca şapka kanunundan 2 sene önce şapka üzerine yazdığı bir kitaptan dolayı idam edildi. Dünyanın sayılı fizik alimiydi. Siz bir şapka yüzünden bir fizik alimini yok ettiniz. Atıf Hoca'nın hesabını ödeyin ki helalleşelim Kemal Kılıçdaroğlu. Bütün yakınlarını vatanın kurtuluşu için şehit vermiş olan bir annemiz vardı. Yetim kalan çocuklarına hem annelik hem de babalık yapıyordu. Şalcı Bacı isimli bu annemiz şapka yüzünden asıldı. Şapka muhalefetine, şapka kanununa muhalefetten dolayı onu da idam ettiniz. Şalcı Bacı'nın hesabını ödeyin ki helalleşelim Kılıçdaroğlu. Varlık vergisi yüzünden zarara uğrayanlarla helalleşmek istediğinizi söylüyorsunuz. Varlık vergisini sadece gayrimüslimler ödemedi. Varlık vergisi ile bu milletin kanını emdi CHP. Kendilerinize saltanat kurdunuz. Varlık vergisini ödeyemeyenleri zindanlara attınız. Taş ocaklarında çalıştırdınız. Açlık ve işkenceden binlerce insan, on binlerce insan zindanlarda öldü. Hesabını ödeyin ki helalleşelim Kemal Kılıçdaroğlu. Varlık vergisinden eksik çıkan 2 kilo mercimeği zamanında yerine teslim etmesi için babamı 60 kilometrelik yolu yaya olarak yürüttünüz.
Zamanında teslim edemeseydi 2 kilo mercimek için babam da zindana tıkılacaktı. Babama çektirdiklerinizin hesabını ödeyin ki helalleşelim Kemal Kılıçdaroğlu. 1950 yılına kadar tek parti ile devlette at oynattınız. Göstermelik seçimlerde açık oy, gizli sayım ile milleti aptal yerine koydunuz. Utanmadan, arlanmadan buna bir de seçim adını verdiniz. Bunların hesabını ödeyin ki helalleşelim Kemal Kılıçdaroğlu. Devlet her ilerleme kaydettiğinde NATO ve batılı devletler ile beraber her 10 yılda bir darbe yaparak bu devleti yıllarca geriye ben götürmedim, siz götürdünüz. Çelme taktınız bu millete. Bu devlete çelme taktınız. Yüzüstü düşürmeye çalıştınız. Bunların hesabını ödeyin ki sizinle helalleşelim Kemal Kılıçdaroğlu. Bu ülkenin başbakanı Adnan Menderes, bakanları Zorlu ve Polat Kam idam edildi. Cumhurbaşkanı Turgut Özal zehirlendi. Bir sürü siyasetçi ve ilim adamı katledildi. Bir asır boyu bu millete kan kusturdu CHP. Bu katliamların hesabını ödeyin ki sizinle helalleşelim Kemal Kılıçdaroğlu. Partinizden olup da hırsızlık, gasp ve yolsuzluk yapmayanları bana sayın lütfen. Birçok belediye başkanınızın yaptıkları hırsızlıkları istersen gel beraber sayalım. Bunların çaldıkları paraları ve malları ödeyin ki sizinle helalleşelim Kemal Kılıçdaroğlu. Milletvekilleri, parti görevlileri ve belediye başkanları onlarca hatta yüzlerce kadına tecavüz etti, taciz etti, sarkıntılık etti. Her taraftan tecavüz haberleri geliyor. Bu adamların kaç tanesini kulağından tutup da hakim ve savcılara teslim ettiniz? Bir tanesi var mı? Bu tecavüzlerin ve tacizlerin hesabını ödeyin ki helalleşelim Kılıçdaroğlu. Babanızın ölümü sebebiyle yolsuzluk dosyalarının mahkemelerin tozlu raflarından kaldırıldığını bilmeyen yok. İnsanlar bunu iddia ediyor. İnsanlar söylüyor. Medya açıklıyor.
Bunların hesabını ödeyin ki helalleşelim Kemal Kılıçdaroğlu. Gece yarısı muhakeme edilip sabaha Rahşan Ecevit affı ile aklanmış olarak çıktığınızı açıklayabilir misiniz? Bu milletin her bir ferdi SSK yolsuzluklarının hala temizlenmediğini biliyor ve inanıyor. O yolsuzlukların hesabını ödeyin ki helalleşelim Kemal Kılıçdaroğlu. Bu millet için yapılmak istenen her şeye karşı çıktınız. Vatan ve millet adına yapılan yüzlerce düzenlemeyi Anayasa Mahkemesi'nde bizzat iptal ettirdiniz. Bunların hesabını ödeyin ki sizinle helalleşelim Kemal Kılıçdaroğlu. Belediyeler her yıl 10 bin üniversite öğrencisine burs veriyordu. Bunu Anayasa Mahkemesi'ne bizzat siz, yani CHP başvurarak yasaklattı. Son belediye seçimlerinde öğrencilere burs vaadinde bulundunuz. Bu perhiz, bu ne lahana turşusu demekten artık gına geldik. Vaat ettiğinizde hep fos çıktı. Çünkü siz Anayasa Mahkemesi'nde iptal ettirdiniz, onu vaat ediyorsunuz. Bu ne iş? AYM'de yasaklattığınız bursları hem de tekrardan yapacakmış gibi vaat ettiniz. Vaat ettikleriniz nasıl boş ve fos çıkmasın ki? Yasakçı tavrınız yüzünden okulunu bırakmak zorunda kalan ve açlıkla boğuşan bu çocukların haklarını ödeyin ki helalleşelim Kemal Kılıçdaroğlu. Batılı istihbarat örgütleri ile Türkiye aleyhine binlerce dolap çevirmeye devam ediyorsunuz. İktidar olmak için Türkiye düşmanlarını Türkiye'yi işgal etmeye çağıracak kadar da gözü dönmüş insanlarsınız. Ben Avrupa'da yaşadım, bunları biliyorum. Kimlerle yatıp kalktığınızı çok iyi biliyorum.
Bu yaptıklarınızın vatan hainliği olduğunu siz de biliyorsunuz değil mi? İşte bu ihanetlerin hesabını ödeyin ki helalleşelim Kemal Kılıçdaroğlu. Akşam PKK ile yatıyor, sabah PKK ile FETÖ ile kalkıyorsunuz. Ve bunu PKK'yı HADEP'ken meclise sokanlar da sizsiniz. Batılı istihbarat örgütleri ile Türkiye aleyhine oynamadık oyun bırakmıyorsunuz. Senin derdin helalleşmek değil, benim milletimin aklı ile oynamaktır Kemal Kılıçdaroğlu. Kusura bakma ama sen ancak Türkiye'nin düşmanları ile helalleşirsin. Müslümanlar hariç her insanla helalleşirsiniz. Sen ancak Allah, Peygamber, Kur'an, sünnet, İslam, Müslüman ve vatan düşmanları ile helalleşirsin. Siz ancak FETÖ, PKK ve diğer terör örgütleri ile helalleşirsiniz. Demiştim. Aynen öyle oldu. Sahiden Türkiye'nin düşmanları ile helalleşmeye başladınız. Helalleşelim dedikten sonra bu devlete ve millete büyük ihanet eden insan olduğunuzu gösterdiniz. Jandarma emniyeti uyuşturucu ticareti yapmakla suçladınız. Ve kimyasal silah kullandı iftirası edenlere sahip çıktınız. Höst demediniz. Bu vatana ihanettir diyemediniz, demediniz. Çünkü siz de aynısını yapıyorsunuz. Siz de aynısını yapıyorsunuz. Hükümeti de uyuşturucu ile devletin cari açıklarını kapatmakla suçladınız. Bu yaptıklarınızın hepsi bu ülkeyi uluslararası mahkemelerde mahkum etme çabasıdır. Bunu yaptınız. Bu yaptıklarınız dünyanın en büyük ihanetidir. Amerika'da ve Avrupa'da bunun cezası idamdır. Amerika zaten mahkemeye çıkarıp idam vermez size. Kellenizi koparır, çöplüğe atar, bitersiniz.
Ve Avrupa'da yapsanız sizi nezarete atar, kemerinizle nezaretin pencere demirine bağlayarak asar, öldürür. 3 gün sonra da evinize gelirler. Derler ki Kemal Kılıçdaroğlu belindeki kemeri ile kendisini nezaretin penceresinin demirine astı ve intihar etti der. Hiçbir şeyde tutturamaz senin ailen. Ama bu ülkede her şeyi yapıyorsunuz. Her şeyi yapıyorsunuz. Siz öyle kansızlık yaptınız ki size şunu şunu yapın da helalleşelim diyemiyorum bile. Eğer bütün bunları ispat etmezseniz ben gelip meclisin ortasında son sözümü söyleyeceğim. Ondan sonra bu milletin fertlerinin gözüne bakmaya yüzünüz olacak mı? Merak ediyorum. Sen Allah, sen ancak Allah düşmanları ile, Türkiye'nin ve bu milletin düşmanları ile helalleşirsin. Kusura bakma Kemal Kılıçdaroğlu. Bu millet ile asla helalleşmezsin. Misallerini hep gördük biz. İstanbul Belediye Başkanlığı'nda inanç masasında görevli olan Fatma Yavuz İBB'den kovuldu. Siz bu kadın ile helalleştiniz. Fatma Yavuz kimdir biliyor musunuz? O İslam ve Müslümanların ve Türkiye'nin düşmanı, Ermeni asıllı ve kripto Hristiyandır. Asalacı Hristiyandır. Birçok insanın kafasına takılan bir soru var. Herkes aynı soruyu soruyor. Kemal Kılıçdaroğlu ile Fatma Yavuz arasında millet ve din bağlamında bir birliktelik var mı diye soruyorlar. Her köşede bu iddialar dillendiriliyor. Ben şahsen bu duruma düşmeni asla istemezdim. Şimdi helalleşmenin manasını ve nasıl yapılması gerektiğini anladınız mı? Madem ki helalleşmek istiyorsunuz, o zaman benim dinime, bu devlete ve millete CHP'nin bir daha ihanet etmeyeceğine dair söz vereceksiniz. Yaptıklarınıza tövbe edeceksiniz ki biz de gerçekten helalleşmek istediğinize kanaat getirelim. Yok eğer bizim aklımız ile oynamaya devam edecekseniz sana söyleyeceğim tek bir sözüm var. Deget Kılıçdaroğlu, deget.
Çünkü sözün fazlası bile israf olur. Bugünlük bu kadar. Yeni bir videoda buluşuncaya kadar sevgili kardeşlerim, sizi Allah'a emanet ederim. Kalın sağlıcakla.